Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz abi. Bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz abi? Tek başımıza pusatla LoW kapısı yapacağız. Tek başına LoW kapısı yapmak mantıklı mı? Kaç dakika sürüyor, kaç saat sürüyor? Onları göreceğiz. Benim gemim full bildiğiniz üzere. Full olan arkadaşlarımız da var, olmayanlar da var. Ama tek yaptığın zaman ne kadar iyi kasılabilirsin, onu göreceğiz abi. Şu an bir milyon beş yüz yetmiş yedi bin urdumumuz var. yedi yüz var bir de yanında. Başlayalım şimdi yavaştan. İlk gelen yaratıklarımızı keselim abi. Vuruşumuz yüksek olduğu için avantajlı durumdayız. Sebrumumuz var. Enerji transfer açsam mı açmasam mı kararsız kaldım. Açalım bence. Daha mantıklı olur. İlk yaratıkları basitçe kesiyoruz abi. Açılıyoruz. Sonraki yaratıklar geliyor. Elit atmazsanız kapı çok uzun sürer bu sefer. Moraliniz bozulur abi. Bir de fazla sebrom gider. Zararınız büyür de büyür. Bunun için eliti harcamak, harcamak için hiç bekleme yapmayın yani. Direkt yapıştırın abi ne varsa. Karşılığında vurdum alacaksınız zaten. Daha çok kasarsınız. bir milyon beyaz örnek beş yüz vurdum kassın, hafta sonu onunla iki milyon beyaz kasarsın. Evet, kaçırmadık, biz bunu açalım direkt. Birinci şamanlarımızı açıyoruz abi. Kısa sürede zaten birinci şamandıraya geldik. Hadi bakalım hızlı açılsa biraz. Ha, bu kadar niye uğraştırıyoruz biz? Burada yaratıklar çıkacak. Bunları da hızlı hızlı kesiyoruz abi. Son yaratığı bakalım yalnız kesebileceğiz mi? Da var. Büyük ihtimalle keseriz gibi ama biraz uğraştırabilir. Kestik abi. İlk başta şamandıra açmak yerine tüm yaratıkları kesersiniz. Bu da avantajlı olabilir. Niye? Sadece şamandıralar kalır. Tak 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 açarsınız abi. Hemen son yaratık çıkmış olur. Ben şu an tam güç şekilde yaratık kesiyorum.
Buradan can verecek mi? İlk çalanları kestim kardeşim. Vermiyor. Vermedi bir şans. bin beş yüz veriyor. En zor yaratıklar sağ üst taraftakiler arkadaşlar. En zorları en sona bırakmak lazım. Bu arada patlayacaktık ya. Kaçtık yani. Can doldurmamız lazım. LoW kapısına bir güncelleme gelmedi mesela. Bir güncelleme gelmiş olsaydı daha farklı şeyler olmuş olabilirdi oyunda bence. Üzüntü oyunda bence LoW kapısı ya. Hiç geliştirme yok LoW kapısında. Biraz olsun değişiklik yapsalardı ya da kolay zor bölümü de ikiye ayırsalardı mesela. Az vurdum kasacak. Kolaya girsin, rahat rahat kessin bunları, çıksın örnek. Sileriz bir gemi. Full gemiler benim gibi. Kasılabilir zaten zor olan. Ama onun harici zor. Biraz bazılarında hastalık mı var diyeyim, mikrop mu var diyeyim bir şeyler var ama seri seri kesiyoruz abi. Fazla uzun sürmüyor gibi sanki ama biraz uzun sürer yani. Bakmayın yani tak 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 kestiğime. Daha çok yaratık var. Holiganlar çok geç patlıyor mesela. Bunlar baş belası baş. Dönmeyi iyi bileceksin yani. Dönmezsen bu kapıda biraz sıkıntıya neden olabilir abi. Çünkü yaratıklar yüksek vuruyor zaten. İşte atalım, garantimizi alalım. Enerji transferimizin on dakikası var daha. Pusatla girdik ya bir de gemimiz hızlı kaldığı için yaratıklar kaçamıyor hemen. Hemen ifadelerini almış oluyoruz abi. Tık tık. Şimdi sağ alt ve bir alt taraftakiler var. Bunları daha az keseriz diye düşünüyorum. Bu zor tarafı. Çünkü holigonlar cidden patlamıyor.
Kaçan yaratığı da kesmek lazım. Kaçan yaratıklara çok gıcık oluyorum. Yetişebilirsek keseceğiz. Kaçma o tarafa doğru da keseceksin abi. Kaçtı be. Gıcıklıktan gidiyor bunlar. Çok gıcık bu yaratıklar. Holiganları da kestik sayılır abi. Şimdi diyeceğiniz abi elit çok harcanıyor gidiyor. Yapacak bir şey yok ama eliti zaten kolay kasabiliyorsun artık. Birleştiren R seviyeni de kolay yapabiliyorsun güçlü olduktan sonra ya da orta seviyede güçlü olduktan sonra. Birleştir sayesinde basitçe bu işleri yapabiliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, bu da gitti. Benim tek şu an sıkıntım enerji transferin son yaratığa gelecek mi? Gelmezse bize büyük maceralar başlıyor diyebiliriz şimdi. Nasıl uğraştırıyorum mesela. Uğraştırıyorum ama yapacak bir şey yok. Hadi ama. Ama nasıl John Wick? Çok uzun sürdü kardeşim. Buradan artık. Poligon'u kestik mi abi? Etap yaratığı kesmiş olduk sayılır. Alt tarafı çıkartayım diyorum. Oradakileri tak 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 keselim mi? Yani girersin günde bir lov yaparsın. Mis gibi. Düşman gelme derdi yok. Biraz daha konuştu oyunda galiba. Aha şurada geldi. Güzel. İkinci etap yaratıkları da kesiyoruz abi mis gibi. Bunlar da gidiyor. Gidiyor. Gidiyor.
Dediğim gibi LoW kapısı aslında basit ve güzel bir kapı ama tek sıkıntısı sıkıcı olması. Bunu da sıkıcılıktan çıkarmanız için abi ne yapacaksınız? Biraz müzik lazım, biraz action lazım. Sağ alttaki son yaratıkları kesip şamandıraları açmaya başlayacağız. Şamandıraları açmaya başladıktan sonra rahat rahat son yaratığa doğru adım adım gideceğiz. Bakalım son yaratıkta ne yapacağız? Göreceğiz. Normalde grup şeklinde yaptım. Kapı hızlı bitiyor zaten. Benim gibi üç gemi geldi mesela, kapıyı on dakikada bitiyordur büyük ihtimal zaten. Biz de kaç dakikada bitirebileceğiz göreceğiz. Etkinlik benim için çok kötü gidiyor. İnşallah iyi gidenler için daha iyiye gider. Kötü gidenler için yapacak bir şey yok, zaten kötüye gidiyor. Biraz etkinliği salmış durumdayım çünkü abi gemi zarar yazıyor bildiğiniz ya. Her gün beyaz gidiyor oru gibi. Karşılığında bir şey alamayınca kötü oluyor insan. Revenger'larda patlamak üzere. Böyle vurayım ya. Kalkan canı aynı. Yani kapı aslında dediğim gibi çok basit. Kaçma işte be kardeşim. Kaçma be oğlum. Gel buraya. Nereye gidecek? Deme ya. Ayıptır, günahtır. Şunu da keselim. Son iki tane Revenger kaldı. Az kaldı abi, temizliyoruz işi. Ve patlıyor. Gidiyorsun. Gidiyor gönlün efendisi. Şimdi sağ şamada geçeceğiz. Sağ tarafa gidiyoruz abi, koşa koşa. Arada like atıp abone olan herkese teşekkür ediyorum. Bildirimler açanlar, Discord'a gelenler. Bunlar abi candır. Teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Hop, şamandırımızı açtıktan sonra abi Çıkan geometrilerimizi kesip üç hamurlara doğru yol alacağız. Üçüncü daha hızlı bitiyor gibi bak. Üç özelliği de atıyor bence bu ya. Hız yavaşlatmıyor sadece. Ya nasıl kaçarsın? Patlaman lazım kardeşim. Hadi bakalım. Hadi başka kapıya. Hadi başka kapıya. Gidin bakayım buradan. Bunu da attan dolaşacağım. Koordinatları var bildiğiniz üzere. Oraya bastıktan sonra, vurduktan sonra yaratık çıkarmadan rahatlıkla kaçıp gitmeniz lazım. Holiganları kesmek istemem. Niye? Çünkü çok zaman alıyor. Bir de patlamıyor, fazla bir şey de vermiyor. Hiçbir şey yaramıyor. Holigan yani bunlar. Holigan holigan oyunlar. Lütfen son yarısı da biraz sıkıntı çekeceğiz gibi. Burası olması lazım. dokuz yüz on beş. Bakalım doğru mu değil mi? Göreceğiz biraz. Ya nasıl hiç vuruş işlemez kardeşim. Alt tarafı bin canlı olmuyor mu? Hadi ama, hadi ama. İnşallah yaratık çıkmaz. Çıkarsa biraz bizi uğraştıracak. Alttan kaçalım mı? Buradan Faruk. <laughs> Ah, ah. Musa üstü açtıktan sonra biz de sola kaçacağız. Sola kaçtıktan sonra da abi mis gibi bir şekilde, mis gibi bir şekilde ne yapıyoruz, ne yapıyoruz? Büyük yaratığımızın ufaklarını kesip kesmek için onu kendimize göre hazırlıyoruz. Şimdi buradaki yaratıkları da ortaya yollayacağız. Son büyük yaratığı keseceğiz abi mis gibi bir şekilde. Bunu da vuralım, vuralım. Kafasına kafasına, kafasına kafasına, kafasına kafasına. Şimdi C C lazer olanları tek başına daha hızlı yapabilir kapıyı tabi. Böyle bir avantaja da sahipler. Yüksek vuruyor hasar. Hem avantajlı.
Kaçıyoruz abi o yaratıklardan. O yaratıklardan böyle bu şekilde kurtuluyoruz rahatlıkla. Sadece büyük yaratık kalıyor. Diğerleri ortaya gitmek zorunda kalıyor. Büyük yaratıkla ufakları çıkartacağız. Temizleyeceğiz onları da. üç tane dört tane bıraktıktan sonra büyük yaratığa dönüp vuracağız. Tek sıkıntımız enerji transferimizin bitmesi. on üç dakikada gelmesi. Bu bizi biraz öldürecek diyelim. <clears throat> Geliyor büyük yaratığımız, gelsin abi. Kollarımızı açtık, bekliyoruz. Çıkarmaya başladı şimdi. Çıkarttıkça kesiyoruz. Unicorn gibi çıkarttığı için biraz yanlış da oldu. Tamam. Ha, oyun çok kastı. Daha çok yaratık var ya. Bunu kesmem olmaz. Biraz kaçıp can doldurmak lazım. Yoksa bunlar bizi öpecek lo. Halkaya geçelim şuradan. Beklen canımızı basalım. Az yaratık kaldı çünkü kapatmasına izin vermeden kesmemiz lazım. Tıklanmıyor işte. Bunlar bir tek sıkıntı, tıklanmaması. Hayır. Yanlış yaptık. Ben de şu lazerden var. Şunu sıkacağım. Yani kalkan yapmayı satabiliriz. Şimdi önde böyle normalde ağır konfide durmam lazımdı. Biraz sıkıntılı yaptık. Olabilir böyle şeyler. Sıkıntı yok. Tek sıkıntımız enerji transferimizin olmaması. Biraz fazla dayanamayacak gibi. Ama göreceğiz. Kesebileceğiz mi, kesemeyeceğiz mi? Büyük ihtimalle kesemeyeceğiz gibi şu anlık. Biraz kaçarız, vur kaç vur kaç enerji transferi gelene kadar. Çünkü buna duramayız böyle yani. Can doldur devamlı.
Hadi ama, hadi ama, hadi ama. Hadi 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 hadi. Bakayım fullemiş mi? Fulledi, sıkıntı. Fulluyor ya, can fulluyor hemen. Yavaşla bakayım sen bir. Nereye gidiyor? Diğer gemilerin yanına gidiyor. Onlar da ne olur ne olmaz diye içeri tutuyordum. Bunları bir bırakalım, kessin olmadı. Onlara vurmuyorum şu an. Daha bende yatı çünkü. Yani bu sırada enerji transferi dolmuş oluyor abi. Bir de bir vuralım biraz. Dediğim gibi enerji transferi işte sıkıntı oluyor. Enerji transferi olsun önünde durabileceğim mesela. Enerji transferi olmadığı için bir tık sıkıntıya neden olduğu için işimiz bitiyor burada. Burada bir kat mı çektik? Evet doğru. Burada da çekelim. Şimdi bir tık oldu gibi sanki. E şu an bir tık kurtarıyoruz gibi sanki az bir şey. Ya bunun kalkanını bitirdikten sonra zaten rahat rahat kesebiliriz büyük ihtimal. O şekilde tek başımıza kesmemiz lazım. Ağır konfi olmuş olsaydı şu an zaten hiçbir şey yapmadan önünde durup Sebron'lu olduğumuz için kesiyorduk. Özelliği atınca bakayım daha mı hızlı kalkana gidiyor. Oldu oldu dediğim gibi yani hız özelliği tam yavaşlıyor ama Mişir özelliği de uyguluyor bence. Kalkana bir tık hızlı gidiyor. Yengeç uçuşu süremiz olduğu için abi ne oluyor? Canımız gitmiyor, kalkanımız gidiyor sadece. Yaratıklara karşı böyle maalesef. Çakır roketlerini genelde donuyor bu yaratık. Belki donar diyorum ama çok zor. Yaratık fazla vurmaya başladı daha çok. Biraz böyle uzun sürecek. Çünkü hız kontrolünde lazer fazla yok. O yüzden de bir tık uzun sürüyor. Enerji transferimiz gelmiş olsaydı çok iyi olabilirdi. Maalesef gelemiyor. Yani dayanamayacak gibi duruyor ama. Ne yapalım kardeşim. Rappling'imizi açtık, o yüzden böyle vuracağım hızlıca.
Bakalım. Tek başımıza kesmeye deniyoruz abi. Şansımız bol olsun diyelim. Artık enerji transferimiz gelse de diyorum rahatlasak. Ne yapıyor? Öyle olamaz yani. Çok kötü. Daha iyi bir şeyler bekliyorum kardeşim. Atabiliyor muyum? Tamam. Yarı yarı erittik abi. Çünkü bir anda kapıya girdim. Ayarsız girdim. O yüzden bir tık sıkıntılar olmuş oldu mantıken. Yaratığımızı yarıladık sayılır. Enerji transferimiz bir türlü gelmediği için sıkıntılar içindeyiz. Şu bir de deneyelim şansımızı. Belki bir tık. Bir tık be kardeşim. Üstüne varken bile kontrolüm yükselmiyor hiç. Şu özelliği attıktan sonra yaratık daha fazla vurmaya başlıyor bana ya. İlginç yani. Evet arkadaşlar, pusatla kapıyı kolay kolay böyle hız konusuna girip de yapmayın abi. Sakıncalı görüyorsunuz. Uğraştırıyor, öldürüyor, bitiriyor bizi. Yakası var. Evet arkadaşlar, yaratık patlamak üzere, az kaldı artık. Sonlarına geldik. Biraz uğraştırdı. Olabilir böyle ara sıra. Kestik abi yaratığımızı tertemiz. on dört bin sekiz yüz vurdum aldık. Tek yaratıktan. Yani kapıda ortalama otuz beş bine yakın vurdum kasmış olduk. İki kere pet yakıtı aldık galiba. Olabilir bunlar. Ama genelde kapı güzel. Pusatla girmeyin sadece A konfiniz olsun abi. İkinci konfiniz yoksa sıkıntı bunlar. Bu yüzden de sıfır konfi girmenizi önermiyorum. Ben girdim, biraz uzadı kapı o yüzden. Yapacak bir şey yok. Uğraştırdı ama bitti sonuç olarak. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay. Discord'a bekliyorum.